Hocam süreklilik sağlayamıyorum. Bir gün yedi sekiz saat çalışırken diğer gün üç dört saate düşüyor. Sizce ne yapmalıyım? Dediğim gibi bu da normal bence. Yani insanın, ya biz robot değiliz ki. Ben o yüzden şu motomot programlara hiç uymam yani. Uyamam yani. Onu da söylüyorum öğrenci. Benim programlar genelde esnek oluyor. Ya arkadaşlar şunu söylüyorum. Hani robot değiliz. Düğmemiz yok bizim. Basınca gidip oturup ders çalışan. Biz insanız ya. Babanızla bir kavga edersiniz üç gün eve gitmek istemezsiniz. Bırak <laughs> ders çalışmayı. Ne bileyim anneniz bir laf eder kendinize gelemezsiniz. Yani biz insanız arkadaşlar. Yani normal yani bunlar. Anormal değil ama önemli olan dediğim gibi günün sonunda bir plan program dahilinde gitmek. Atıyorum bir kitap bitirmek mesela. Bir soru bankasını bitirmek. Hani onu iki günde üç günde bitirmek. İstersen günde dört saat çalış, istersen beş ama o kitap bitsin gibi. Böyle programlar daha mantıklı olur sizce. Yani bu yaptığın normal, herkesin de başına gelen bir şey. Her bir gün bir güne uymaz. Bazen çok iyi verim alırsın, bazen de verimsiz geçer. Ama dediğim gibi denemelerle kontrollü giderseniz, ölçerek giderseniz iyi olur sizin için.